Gel. Gel. Gel al bayrağı gel.
Vur.
Buraya gel. Al bayrağı. Bayrağı getir.
Gel buraya. Gel açalım bayrağı. Gel buraya. Gel. Yanıma gel.
Al tabancanı al. Tabancanı. Heh. Vur hadi. Ateş et. Tom de.
Gel.
Tom.
Dur. Bir dakika dur. Gel. Gel buraya. Gel. Heh, tamam. Gel buraya. Heh, dur böyle. Poz vereceğiz, tamam mı? Dur. Bekle, ben bayrağı açayım. Tamam. Bekle. Tamam baba, dedeye bak. Dedeye bak.
Bana bak. Bak böyle. Bak.
Dedeye bak. Dedeye bak dede.
Bak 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 bak.
Dedeye bak böyle.
Bak. Azıcık aşağı indir.
Tamam.
Bak dedem. Dedem buraya bak. Alparslan.
Yakalayın. Şş, bak dedeye bak. Dedeye bak.
Dedem.
Bir de böyle tut. Tut böyle. Tut. Heh, dedeye dışk yap. Dedeye dışk yap. Çabuk dedeye dışk yap. Dedeye vur dedeye.
Çok.
Ters tutuyor. Ters tutma. Böyle. Tut. Heh, vur dede. Tak yap. Tak. Bir daha.